Arkadaşlar merhaba. Bugün on üç Mayıs Salı. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bu akşam sizlerle arkadaşlar yirmi üç yeni bilançoyu paylaştım. Bugün yapılan işlemlerde BIST yüz endeksi yüzde sıfır nokta kırk sekiz düşüşle dokuz bin yedi yüz nokta on yedi puandan kapanış yaptı. BIST yüz endeksindeki net para girişi üç milyar beş yüz seksen iki milyon T L oldu. BIST otuz endeksindeki net para girişi dört milyar yüz altmış altı milyon T L. Tüm hisseler bazında da borsamızda net para girişi iki milyar dokuz yüz doksan altı milyon T L oldu. Bugün nette en fazla para girişi olan hisselerde Yapı Kredi Bankası açık ara birinci sıradaydı. Yapı Kredi Bankası hissesinde net para girişi bir milyar beş yüz otuz dokuz milyon T L. Ereğli Demir Çelik'te net para girişi yedi yüz kırk sekiz milyon beş yüz otuz dört bin T L. Garanti Bankası hissesinde net para girişi altı yüz seksen bir milyon yüz on altı bin T L. Akbank hissesinde net para girişi beş yüz on üç milyon beş yüz yirmi iki bin T L. Türkiye İş Bankası hissesinde net para girişi üç yüz yirmi sekiz milyon yüz on yedi bin T L olmuş arkadaşlar. Bu fotoğrafına baktığımızda Bank of America müşterileri bugün altı milyar beş yüz yirmi milyon T L net satışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden bugün nette en fazla alınan hisselerde Türkiye Garanti Bankası hissesi birinci sıradaydı. Garanti Bankası'nda net alış yüz otuz bir milyon sekiz yüz beş bin T L. Tüpraş hissesinde net alış doksan dokuz milyon iki yüz kırk bin T L. Kızılbük Gayrimenkul'de net alış yetmiş iki milyon sekiz yüz doksan sekiz bin T L. Fenerbahçe'de altmış yedi milyon yedi yüz doksan bin T L. Doğan Şirketler grubunda elli iki milyon iki yüz altmış iki bin T L. Koza Altın İşletmelerinde net alış elli iki milyon yüz yirmi bir bin T L olmuş arkadaşlar. Şimdi şirket haberlerinde Akdeniz Yatırım Holding'in sermaye tavanı artırım haberi var. Burada arkadaşlar Sermaye Piyasası Kurulu'ndan bugün onay alınmış. Onay tarihi on üç Mayıs iki bin yirmi beş. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı beş yüz milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı iki buçuk milyar olacak. Yani burada yüzde dört yüz oranında şirket sermaye tavanını artıracak. S P K'dan onay alınmış. Ticaret Bakanlığı iznini takiben de yapılacak ilk genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulacakmış. Burada SmartX yazılımın yeni iş ilişkisi haberi var. Burada CarrefourSA Sabancı Ticaret Merkezi A Ş ile sözleşme imzalanması hakkında. Burada açıklama şöyle: şirketimiz SmartX Yazılım A Ş ve CarrefourSA Carrefour Sabancı Ticaret Merkezi A Ş arasında imzalanan Bilgi Teknolojileri Destek Hizmet Sözleşmesi'nin ek protokolü devreye alınarak yirmi dört milyon T L, bu K D V hariç rakammış. Bu bedelle otuz bir on iki iki bin yirmi beş tarihine kadar uzatılmıştır. İş bu sözleşme bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde imzalanan ana sözleşmenin ayrılmaz bir eki olup on üç Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde tarafımıza tebliğ edilmiştir. Gülermak'ın bir ihale haberi var. Ankara NATO yolu Dikimevi hattı metrosu yapım işleri ihalesi. Burada rakam arkadaşlar, ihale bedeli on dört milyar seksen dört milyon iki yüz bin T L ve sözleşme imzalanmış. İhaleyi açan taraf Ankara Büyükşehir Belediyesi. İhalenin konusu Ankara NATO yolu Dikimevi hattı metrosu arkadaşlar. on dört milyar seksen dört milyon iki yüz bin T L ihale bedeli ve sözleşmede imzalanmış. Kıraç Galvaniz'in bir özel durum açıklaması var. Burada özet bilgi, Bozüyük fabrikasının açılış tarihi. Açıklamada şöyle: bilindiği üzere şirketimiz tarafından Bozüyük Organize Sanayi Bölgesi'nde toplam elli dört bin dört yüz yetmiş altı metrekare alan üzerine inşa edilmekte olan yirmi yedi bin sekiz yüz yetmiş bir metrekare kapalı ve yirmi altı bin altı yüz beş metrekare açık alana sahip metal imalat, galvanizleme ve idari ofis olmak üzere üç ana bölümden oluşan tam entegre tesisimizin yapımı tüm hızıyla devam etmektedir. Bu kapsamlı yatırımımızın önemli bir aşaması olan metal imalat birimi on Haziran iki bin yirmi beş tarihinde tam kapasiteyle faaliyete geçecek olup hali hazırda Bursa'da kirada olunan metal imalat fabrikasının bu süreç itibariyle kapanışı gerçekleştirilecektir. Avrupa'nın en modern teknolojisine sahip sıcak daldırma galvanizleme tesisi ise on dört Temmuz iki bin yirmi beş tarihi itibariyle üretime başlayacaktır. Kıraç Galvaniz ailesi olarak büyük bir heyecan ve gururla hayata geçirdiğimiz bu projenin açılışını yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beş Cuma günü gerçekleştireceğimiz görkemli bir törenle taçlandırmayı planlıyoruz. Sabırsızlıkla beklenen bu özel günde tüm değerli yatırımcılarımızı aramızda görmekten büyük onur duyacağımızı önemli belirtmek isteriz demişler arkadaşlar. Otokar'ın sermaye tavanı artırım haberi var. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı yüz milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı üç milyar olacak. Burada da arkadaşlar yüzde iki bin dokuz yüz oranında sermaye tavanını şirket artıracak. S P K'dan onay üç Şubat'ta alınmış, tescil edilmiş arkadaşlar. Otokar'ın sermaye tavanı yüz milyondan üç milyara çıkmış arkadaşlar. Q N B Bank'ın sermaye artırımı haberi var. Burada bedelsiz sermaye artırımı. İç kaynakların bedelsiz pay alma oranı yüzde altmış dört nokta on yedi. Toplam bedelsiz pay alma tutarı iki milyar yüz elli milyon T L.
Q N B Bank'ın mevcut sermayesi üç milyar üç yüz elli milyon T L'den beş buçuk milyar T L'ye çıkacak. S P K'ya da bugün başvuru yapılmış. S P K başvuru tarihi on üç Mayıs iki bin yirmi beş. Ekos Teknoloji'nin bir özel durum açıklaması var. Burada özet bilgi: İstanbul Anadolu Yakası Elektrik Dağıtım A Ş ve Toroslar Elektrik Dağıtım A Ş ihaleleri ile ilgili güncelleme. Burada açıklama da şöyle: şirketimizin İstanbul Anadolu Yakası Elektrik Dağıtım A Ş ile Toroslar Elektrik Dağıtım A Ş tarafından düzenlenen gazlı hücre ve köşk standart alım ihalesine katıldığı ve her iki ihalede en avantajlı teklifi vererek birinci sırada yer aldığı yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş tarihinde kamuoyuna duyurulmuştu. Bu kapsamda toplam bedeli iki yüz yedi milyon sekiz yüz on altı bin T L olan ihalelere ilişkin sözleşmeler bugün yani on üç Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde imzalanmış arkadaşlar. Dardanel'in de bir bedelli sermaye artırım haberi var. Burada da oran yüzde üç yüz. Burada haberde arkadaşlar rüçhan hak kullanım tutarı bir milyar yedi yüz elli sekiz milyon T L. Mevcut sermaye Dardanel'in beş yüz seksen altı milyondan iki milyar üç yüz kırk dört milyon T L'ye çıkacak. Rüçhan hak kullanım başlangıç tarihi yarın başlıyor, on dört Mayıs iki bin yirmi beş. Rüçhan hak kullanım bitiş tarihi de yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş. Yani Dardanel hissesini elinde bulunduranlar bu tarihlere dikkat etsinler. Bedelli süreci yarın başlıyor. Payların hesaplara yatacağı tarih on altı Mayıs iki bin yirmi beş. Doğuş Otomotiv'den dev bir kar payı dağıtım haberi var. Ve Doğuş Oto hissesi bugün tavan oldu arkadaşlar. yüzde dokuz nokta dokuz yükselişte kapattı. Peşin olarak kar payı ödemesi yapılacak. Hisse başına nette yirmi üç T L on sekiz kuruş kar payı dağıtımı yapılacak. Kesinleşen nakit kar payı kullanım tarihi yirmi Mayıs iki bin yirmi beş. Ödeme tarihi yani hesaplara yatacağı tarihte yirmi iki Mayıs iki bin yirmi beş. Şirketimizin yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş tarihinde yapılan iki bin yirmi dört faaliyet yılı olağan genel kurulunda nakden dağıtılmasına karar verilmiş olan altı milyar T L tutarındaki kar payının dağıtımına yirmi Mayıs iki bin yirmi beş tarihinden itibaren başlanacakmış arkadaşlar. Nette beş milyar yüz milyon T L kar payı dağıtımı yapılacak. Umarım hayırlı olur. Doğuş Oto'yu sizlerle yüz yirmi dokuz T L'de paylaştık. Sonra yine paylaşmıştık. iki yüz dokuz T L üstü olumlu görünüyordu. Ve hisse iki yüz otuz beş T L altı kuruştan bugün kapatmış. yüzde dokuz nokta dokuz yükselişte kapatmış. Umarım yatırımcılarına hayırlı olur. Benim de beğendiğim şirketlerden biri Doğuş Otomotiv. Videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.